Değerli arkadaşlar, kıymetli basın mensupları, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili, ömrünü barış ve kardeşliğe adamış bir demokrasi neferi olan Sırrı Süreyya Önder'i sonsuzluğa uğurladık. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine ve DEM Parti'ye başsağlığı diliyoruz. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, yıllara dayanan hukukunun olduğu bu kıymetli isim için Atatürk Kültür Merkezi'ndeki anma törenine katılarak son görevini yerine getirmiş, bu büyük acıyı sahiplenmiştir. Ancak acının paylaşılması gereken bir günde bu ülkenin en kadim geleneği olan cenaze dayanışması kirletilmiştir. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, karanlık bir zihniyetin taşıyıcısı olan bir suç makinesi tarafından alçakça saldırıya uğramıştır. Bu saldırı şahsi bir saldırı değil, siyasi bir amaca hizmet etmektedir. Bu saldırı milletin iradesine, halkın umuduna, Türkiye'nin geleceğine yapılmıştır. Bu saldırının hedefi kendinden olmayan herkese duyulan tahammülsüzlüğün bir sonucudur. Ama aynı zamanda bu saldırı ülkeyi yıllardır öfkeyle yönetenlerin, insanları kutuplaştıranların, karşı karşıya getiren ve her eleştireni düşmanlaştıran bir anlayışın ürünüdür. Bugün yaşananlar bir tesadüf değil, uzun süredir işlenen bir siyasetin sonucudur. Her fırsatta ya bendensin ya düşmansın diyen bir dilin, toplumun ortak hafızasını tahrip eden, muhalefeti düşmanlaştıran, ötekini suçlu gösteren bir anlayışın sonucudur. Bu anlayışı temsil eden tek adam rejiminin başındaki kişi, yıllardır toplumsal fay hatlarını kaşıyarak siyaset yapmaktadır. Kimi zaman etnik kimlikleri, kimi zaman mezhepleri, kimi zaman yaşam tarzlarını birbirine kırdırarak bu ülkenin evlatlarını karşı karşıya getirerek var olmaya çalışıyor. Ama bilinsin ki Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz bu ülkenin kurucu partisiyiz. Biz bu toprakların en güçlü harcını yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine ülküsüyle yoğurmuş bir geleneğin taşıyıcılarıyız.
Saygıdeğer yurttaşlarımız, biz kardeşlik kazanacak dedikçe onlar saldırttılar. Biz demokrasi kazanacak dedikçe onlar karanlığı örgütlediler. Ama unutmasınlar, korkuyu yenecek olan halktır. Nefreti yenecek olan sevgidir. Ve baskıyı yenecek olan örgütlü halkın gücüdür. on dokuz Mart'ta Ekrem İmamoğlu'na yönelik siyasi darbe girişimiyle başlayan sürecin bugünkü cenaze töreninde ulaştığı nokta, iktidarın kin ve korku siyasetini hangi noktaya taşıdığını göstermektedir. Türkiye'yi bu karanlığa mahkum etmeye çalışanlara sesleniyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi korkmaz, sinmez, geri çekilmez. Bu parti Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde Kuvayi Milliye ruhuyla kurulmuştur. Bizler halkın alın terinden, vicdanından, iradesinden doğan bu büyük partinin neferleriyiz. Bizim tarihimizde boyun eğmek yoktur. Biz buradayız. Türkiye'nin her yerinden tek bir sesle haykırıyoruz. Ülkemizin A K P iktidarıyla kaybedecek tek bir günü kalmamıştır. Genel Başkanımız Özgür Özel'in ve Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun arkasında dimdik duruyoruz. Sandığı önümüze, adayımızı yanımızda istiyoruz. Tüm halkımızı meydanlara, standlara ve dayanışmaya davet ediyoruz. Bu ülkeye yeniden umudu getirecek olan bizleriz. Çünkü biz bu ülkenin geleceğiyiz. Çünkü biz umudu büyütmeye, memleketi bu zorbalıktan kurtarmaya yeminliyiz. Bu yüzden diyoruz ki, kurtuluş irademizde, iktidar milletimizindir. Yaşasın milletin iradesi, yaşasın demokrasi mücadelemiz, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi. Katılımınız için teşekkür ediyorum. seksen bir ilde ortak eş zamanlı yaptığımız basın açıklamasıydı. Daha sonra seksen bir il başkanı olarak bir ortak deklarasyon yayınlayacağız. Bunu da sizlere ileteceğiz. Şimdilik teşekkürler.